Yani tabii sen rengarenk bir ailede büyümüşsün. Ne kadar kalabalık bir aile, ne şanslısın. Biraz kalabalık. Evet. Sayar mısın onlar kaç halalar, teyzeler, neler? Kalabalıklar biraz. Ya anne tarafım 10 kardeş, baba tarafım 4 kardeş. 10 mu kardeş? 10 kardeş. Mardinli bir aile diyorsunuz. O taraflarda biraz gelenek. Evet. Ee, baba tarafımda 4 kardeş. Fena sayılmaz. E, fena sayılmaz. Orada da daha yani doğup vefat edenler de var aslında. E, e, yani babaannem daha çok doğum yapmış aslında ama Allah rahmet eylesin bebekken vefat etmişler. E, ama böyle çok neşeli, çok kalabalık, çok eğlenceli bir aileydi. Benim de çok işime yaradı bence. Bence tabii şöyle bir şansı var. Kalabalık ailelerde küslükler çok olur. Herkes birbirini sevmez ki sevmek zorunda değil. Bir yandan da senin şans sen hepsini çok seviyorsun. Ya ben gerçekten aile seven bir insanım ya yani vardır böyle ya akraba severler. Ben akraba severim, bayram severim, bayram ziyareti severim. Ben onunla ihtiyar muhabbetine bayılırım. Yani böyle Aa. bir tecrübe aktarımı çünkü ya yaşlandıkça daha iyi anlıyoruz tabii. Yani hani her yaşananın bir kıymeti var aslında her de kıymetli olabiliyor kimden ne hikaye çıkacağını da bilmiyorsun. Bu yüzden de belki biraz böyle e, hani akraba öyle yaşlılar falan, amcalar, teyzeler, halılar, babamın amca oğulları falan gibi yani hani abartarak Kaç söylüyorum ama gerçekten. Var? Kuzenim çok. 28 falan olsa gerek diye düşünüyorum. 14 tane. Var var. Yani Değil mi? sayısını şimdi tam saymayayım ama şimdi. Ailede başka sanatla ilgilenen var mı senden başka bu kadar kalabalık bir ailede? bizim anne tarafında aslında içeride çok var, duygu olarak var. Yani enstrüman Aa. çalanlar, şarkı söyleyenler, bizim öyle bir öyle bir şendiğimiz de vardı. Yani böyle hani şarkılar çalınır, kim işte darbuka çalan darbuka çalar, ut çalan ut çalar, göbek atar. Yine baba tarafında da halamın eşi eniştem, selam olsun ona da buradan. O da Udi'dir aslında yani, çok ünlü güzel. bir Udi'dir. O tarafta da öyle, dolayısıyla hep böyle bir çalgı çengi. Tarafı bizde çok fazla vardı ama profesyonel olarak yapan Tek benim. Ne güzel. Ama bunun içinde büyümüş olmak, böyle bir ailenin içinde büyümüş olmak aslında e, çok hikayen olmalı. Evet. Öyle. Ne yapacaksın bu hikayeleri? Bilmiyorum ki ya. Bazen düşünüyorum gerçekten ben de. Ee, bilmem. Yani belki zamanı gelince hikayenin kendi aktarılmak istiyor bazen. Ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle. Hikayenin kendi talebi olduğunda mutlaka anlatacağım onları. Beni unutturma diyor bazı şeyler. Kesinlikle. Değil mi? Kesinlikle. Peki şimdi tabii röportajlarından sevgili Duygu bana bir şeyler derlemiş. Beni en ilgilendiren şey şu oyuncu olmasaydım öğretmenlik yapardım. Doğru. Neden? Zaten şimdi de eğitmenlik yapıyorum. Ha nerede? <laughs> ya şu anda aktif bir yerde yapmıyorum ama benim hep gönüllü yaptım. Bir şöyle söyleyeyim ben hep tiyatro kurdum batırdım da. <laughs> evet evet. Ee, malum hani ekip olarak tek başıma değildim. Tek başıma evet. deneyimlerim de oldu ama bilirsiniz o işleri ayakta tutmak için eğitim evet. vermek bir zorunluluk gibi evet. bir şeydir. Aslında onun için hep bir başladığımız bir hikayeydi. Sonra bunun beni çok beslediğini fark ettim. Yani tamam. oyuncu olarak inanılmaz besleniyorum bu durumda. Her yeni öğrenci yetişkinlerle çalışıyorum ben. Bir şey öğreniyorsun ve az önceki soru yani cümle o anlamda çok kıymetli benim çok kullandığım aslında direkt bu cümle değil ama yaklaşım olarak. Öğrencilerime de çok anlattığım bir şey. Oyunculuğun da bizatihi kendini tanıma serüveni olduğuna Peki inanıyorum. Peki ne taraftan inanıyorsun bu cümleye? İnsan kim olduğunu bilince mi kendi oluyor, kendi olunca mı kim olduğunu biliyor sence? E, i̇kisi bence iç içe giden bir yolculuk. Beraber akan bir yol bence. Yani çünkü mesela ben 25 yaşında bildiğim ben değilim ki. Evet işte. Dolayısıyla eğer 25 yaşında kendimi biliyorsam, o zaman 25 yaşındaki kendimi de biliyorum ama şu anda 25 yaşında nasıl bir insan olduğumu hatırlamıyorum bile. Kim hatırlar? Ben de hatırlamıyorum. E, dolayısıyla değişiyoruz ya. Dönüşüyoruz. E, ya kendi olma halimiz de bence hep değişen bir şey. Ben olma hali de hep değişen bir şey. İnsanın tabiatı itibariyle böyle bence. Diyalektik bir süreç yani bu. Evet. E, dolayısıyla bu diyalektiğin içerisinde en önemlisi bence bu cümlenin en önemli çağrısı farkındalık. Yani farkındalığını sürekli açık tutman gerekiyor. Kendine ve kendin olmayana dair. Evet ama bir de bence şunu da altını çiziyor. Güven alanının içinde insan kendi olabiliyor ya güvendiklerinin yanında. Sen bu konuda hikayene baktığımızda çok şanslı bir adamsın. Çünkü kalabalık ve güvenebileceğin bir ortamda çok da arkadaşa ihtiyaç duymadan. Çünkü o kadar kalabalığın içinde kimseye ihtiyaç duymazsın gerçekten. <laughs> Aslında tam tersi. Gerçekten Tabii. mi? O kadar kalabalığa alışınca hep o kalabalığı arıyorsun. Ha uzak kaldığında. Yalnızlık daha korktuğum bir şey benim. Ya da daha tamam. doğrusu beceremediğim ya da hani deney, deneyimlemediğim hatta böyle uzun süreli bir yalnızlığım yok hayatımda. Aksine yalnızlık beni daha çok böyle gelen yoran, nasıl yöneteceğimi bilemediğim bir durum. O yüzden benim hep böyle arkadaş çevremde kalabalıktır. Hala kalabalıklardayım ben yani. Evet. Belki bu mesleği seçme sebebim de aslında bu. Çok severek evet. yapıyorum. Bu da kalabalık ve çok insan ve çok renk ve... E, yani bir de ben işin yani iş, işimi çok seviyorum ayrı işi yaparken de çok eğleniyorum ben. Yani seviyorum bu ortamı. 40 yaş geliyor. Evet. <laughs> ne hissediyorsun? Valla daha iki gün önce düşündüm biliyor musun? Gerçekten sen, mi? Sen? Da, Koç pardon, Burcusu. Koç Burcu'yum. Dün, dün, şu geldi aklıma bir arkadaş. rüyamda şunu gördüm. 40 yaş partisi yapıyordum. Rüyada. <laughs> Benim de bunu sormam çok mağdur. <laughs> <laughs> ne Gerçekten. oluyordu partide Hiç olarak. sadece onu hatırlıyorum böyle ki ben de öyle doğum günü partisi falan hiç yapam. Yani öyle bir tabiatım yok. Yıllar önce bir tane yaptım. Onda da setten bırakmadılar beni. Yok artık. Gerçekten. Setten çıkamadığım için parti bensiz yapıldı. Efendim? Ben partiyi kapatmaya gittim. Şaka yapıyorsun. Gerçekten. Senin doğum günü herkes kutladı ve sen çalışıyor muydun? Evet çalışıyorum. Bari herkes sete çağırsaydın oradan da alsaydın. Işte, sette iş uzadı biliyorsunuz işte. Sette Aa. iş uzadı. Biz sette kala kaldık. Ve olmayacaktı aslında o gün çekim de işte malum bizim işler. Aa. Bir kere yaptım yani. Onda da öyle oldu. Bir daha da yapmadım açıkçası. Bir sene yaparsın herhalde. Bu sene, bilmem Kırk ya kabul edin bir 40 yaş olabilir Merhaba sanki demek değil mi? lazım değil mi? Ya ben bir de şey aslında. Şey işte insanın değiştiğine bir örnek. Bunlar böyle ayıp gibi geliyordu bana. Hani niye kutluyorum ki ben bunu? Ne aile var ki bunda? Ailede kutlanmaz mı? Kutlanır, kutlanır biz aile içinde. Yani hani böyle ha. dışarı değil, aile içinde. Hep böyle mütevazı Bir aile bir araya gelir o vesileyle. Tamam. Ve dışarıda hani neden bu kadar böyle şaşalı bir şekilde? Hani benim doğum günüm var, gelin falan. Anlamazlar. Bana hediye getirin gibi mesela. Hani onu benim istemek için tamam. 50 yaş mesela ben çok istiyorum kocaman bir doğum günü. 3 yıl kaldı benim 50 yaşıma. Yani Hadi işte tabii ben 47 yaşındayım. 77'liyim senden 8 yaş büyüğüm. ah ne kadar. Ee, ama hani böyle 50 yaşta kocaman böyle 50 yıl hayatıma girmiş ve bana iyi gelen herkesi gördüğüm bir doğum günü hayal Güzel ediyorum. Güzel bir fikir değil mi bu? Evet. Ben de 40 için aynı şeyi düşündüm aslında. Evet. E yapayım ben de o zaman. Ben de 50'de istedim yani. Yüzün yarısı 50 aslında 40 daha manidar. Ben olsam 40'da büyük bir şey yapmak isteyebilirdim. Onu kaçırdım. Evet, tamam bunu planladık. Evet çünkü 80 yaşı yaşarmışız gibi geliyor bana. Hani ömrünün tam yarısını kutlamak güzel e, ama 100 yaş bana biraz ütopik geliyor. Gene de 50 yaşta böyle şey istiyorum. Niyet ediyorum yani buna. Gerçekten böyle hayatıma dokunmuş ve iyi gelmiş herkes orada yani, olsun. Ne, ne mutlu. Müthiş evet ben de artık şey böyle mı? düşünüyorum. Bence güzel olur. Yani... Evet. Çok güzel bir fikir ben de artık düşünüyorum ya, yani şey ben yaşamı çok seven bir adamım evet, bunu kutlamakta öyle. da bir beis yok aslında evet. ee, yani şu anda fikrim bu ee, o yüzden belki 40 yaşımda büyük bir parti yapabilirim. Yap, yap. Peki <laughs> ne düşündün iki gün önce 40 yaşı düşününce? Ya şey oluyor işte Tabii ya bu sık tam 40 yaşa gelmenin verdiği bir şey galiba İşte vücut bir tepki veriyor bir şey oluyor yani. Daha önce olmayan şeyler diyorsun ki yaşlanıyorum ya. Yaşlanıyorum Biliyor musun ya. ne okudum? Geçen gün bunu da arkadaşlarımızla konuştuk aramızda. Tabii bilinçaltı bizim her söylediğimize inanıyor ya bu artık kanıtlanmış bir şey bilimde de. Sen yaşını böyle söyledikçe bilinçaltı da kendini o yaşa göre uyumluyormuş. Böyle bir deney yapılmış. Allah Allah. 70 yaşında insanlar 50'lerin hmm. atmosferinde bir platoya alınmış. Deney bu. Ve... Televizyon yazak, yasak, gazete okumak yasak, güncel bilgilere ulaşmak yasak. Tabii ki figürasyon var içeride. Ve belli bir süre birkaç ay o platoda e, bu şey gibi ım, Jim Carrey'nin filmi gibi <laughs> Truman Show gibi e, ve orada 70 yaşındaki o insanlara önce bir sağlık kontrolleri yapılmış. Belli bir ay o 50'lerde yaşamaları sağlanmış. E, çıktıkları zaman yapılan sağlık kontrollerinde bütün sağlık problemlerinin gerilediği tespit edilmiş. Vallahi. Çünkü bilinç gerçekten 50'lerde yaşadığına inandığı için 70 yaşında değil de 50 yaşında işte 40 yaşında zannediyor bedeni belli bir süre sonra uyumlanıyor. Güncel bilgilerde girmediği için içeriye vücut kendini yenilemeye başlıyor. Şey var mi? benim ruhum genç diyen insanlar Gibi. hakikaten öyledir. Dolayısıyla da şöyle bir şey söyleniyor ki yaşın sorulduğunda ben zamansızım de. Hani bilinç altına bu kadar yaşını kodlama. Yani böyle diyorum ama ben bayılıyorum 47 yaşındayım Tam onu soracaktım. Deneye. Mesela hani başka bir yaşa dönmek isteseydiniz efendim nereye dönmek isterdiniz? Güzel soru. 35'ime dönmek isterdim. Mi? 35 ama mesela mi? içimdeki yaş 35 benim şu anda. Ama evet 35 yaşındayım demek isterdim. Ben de işte galiba. Sen? Buralar güzel ya. 40 iyi mi? 35-40 arasını ben çok sevdim. Güzel. Çok lezzetli. O yüzden 35'i yaşasaydım işte 40'ı bir şey daha Şey gibi iddi. damağın gelişiyor ya hani. Yaşaldıkça evet. damak gelişiyor ya, hayattan aldığımız tadın derinliği de artıyor. Evet. Dolayısıyla yaptığın eylemlerden, yani seçimlerinden, yani da her şeyi seçerek yapıyorsun. Evet. Ee, i̇yice böyle hani fazlalığı atmaya başlıyorsun, sadeleşmeye başlıyorsun. Bunlar çok lezzetli ve hani gündelik. O zaman küçük şeylerin tadını almak meselesi çok daha e, Kolay oluyor gibi geliyor bana. Evet, bana öyle gel ya Ben, ben ya, öyle deneyimledim. Evet evet yaşadığım her şeyi ben aşırı seviyorum. Yani i̇yi ki yaşadım hepsini. Muhakkak. Sonu kötü de bir seç umurumda değil. Hepsini iyi ki yaşadım bugün ben olduğum için. Ee, ama evet 35'ime dönseydim birkaç bir şey farklı yapmak isterdim galiba. Çünkü gerçekten dediğin gibi ne kadar lezzet alırsan, ne kadar hayata karşı damak zevkin gelişirse o kadar her yaşının hakkını veriyorsun. Doğru, doğru. İşte o gençlik böyle öyle akı veriyor. Genç arkadaşlara buradan söyleyeyim. Ay sen de gençsin o kadar da değil Yani 20'li yaşlarınız yaşlarınızı şey gibi sanıyorlar ya bir an önce büyüsem artık. Hmm. Öyle yapmayın. Büyüyorsun zaten. <laughs> yani o yaş geçiyor, zaman geçiyor. Hem tadını de ne kadar yani. hızlı geçiyor. İstemediğiniz bir şey de yapmayın artık. Peki ya tiyatro? Ya tiyatro benim Nasıl söyleyeyim böyle acı içimdeki mı? tam kavuşamadığım aşkım e, ne bileyim nasıl anlatsam bilemiyorum. Tiyatro ben bu mesleğe tiyatro için başladım. Evet e, hatta, canım Mert'le de sınıf arkadaşıymışsınız Mert Fırat'la. buradan öyle ona da sevgiler Çok güzel burada. bir program yaptık onunla da geçtiğimiz haftalarda. Ne tatlı e, Mert'e de selam olsun burada. Ben işte benim iddiam şuydu 17 yaşında girdim ben dil tarih mezunuyum Ankara Üniversitesi. Evet. 21'de mezun oldum. Tek derdim. 21 yaşında işte mezun olur olmaz Ankara'da tiyatro kuracağız ve hayatımız boyunca Ankara'da yaşayacağız. Bir ekibiz tamam. biz, liseden beraber gelen bir ekibiz biz. Tamam. Lise arkadaşlarız, hepimiz oyuncu okuduk. Çıkacağız, tiyatromuzu kuracağız ve biz Ankara'da yeni ast olacağız. Ya. Evet. Yani derdimiz bu. Hepinizin hayali buydu Ankara. Evet, evet Ankara hepimizin hayali ama buydu. Ama olmadı değil mi? Şöyle bir yerden olmadı aslında. Biz denedik en azından. Ama Ankara'da şu anda ast da artık Bilkent ast. Hani evet. öyle baktığımız zaman asla kalmadık yani tüm evet. tiyatrolar kapandı. Öyle bir çağa denk geldik ki her şeyin dönüştüğü, tiyatronun bittiği, e, televizyonun yükseldiği. Çünkü benim 2006 mezunuyum ben. Bizim sınıfımızdan bir tek Mert hemen İstanbul'a geldi. Bunun dışında bizim jenerasyonda ya ben ve öncekiler diyebilirim biz tiyatrodan evimizi geçindirebilecek bir durum vardı. Tabii. Söz konusuydu yani Aynen. tamam az kazanırım ama tiyatro yaparım. Tiyatromu yaparım burada küçük şey yani küçük şehrimde mutlu mesut yaşarım bir durum vardı. Şimdi tiyatrodan bahsederken en mutlu olduğun fotoğraf demiştik bir fotoğraf paylaşmışsın bizimle hemen onu da bir görelim Bakalım. istedik. Aa, evet. Canım Haluk Bilginer ya nasıl bir enerji değil mi? Bal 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 gerçekten ama de. bal dışında da bir enerji yani işte e, bence Haluk abiyle biz bunun sohbetinde çok yaptık aslında evet. tiyatro yapmak onu çok dinç ve genç çok. tutuyor. Evet. Yani tabii gıyabında konuşmuyor ama Haluk abi şimdi ben oyunculuğu gerçekten oyun oynamak üzerinden algılarım. Evet. Yani Aklısın. hatta Türkçe kavramını da çok daha doğru bulurum. Yani hani aktör actingden yani hareket eden, yapan evet. manasında. Evet. Doğru yapmak önemlidir bizde. Ama bence Türkçe karşılığındaki o oynamak daha önemli. Evet. Yani bunun bir oyun olduğunu, bunun totalde en Yani en üst toplamda bir eğlence için yapılan bir toplam olduğunu hem uygulayıcı olarak hem seyirci olarak hiç unutmamak. Hı hı. Bunun e, işin eğlencesini çıkarıyor ve seni gündelik hayatta da bu oynama hali ve bunun farkında olma halin gündelik hayatta da bir neşe veriyor sana. Çünkü evet. o çocuk olma meselesi vardır ya hani çocukların oyunu işte Kesinlikle. bizim en önemli örneğimiz odur. Yani çocuğun hı. kendi oyununa inandığı gibi inan rolüne. Aynen. Ee, çocuğun evcilikte doktor olmaya inandığı gibi eğer herhangi bir role inanırsan zaten o rolü herkes layıkıyla inanır. oynarsın. Sana herkes inanır. Ama mesleğe dönünce işte o çocuk onu niye yapıyor? Çok eğlendiği için. Biz mesleğe döndüğümüzde bu eğlenceyi unutuyoruz işte. Bu çok normal, doğal bir şey. Yapmamız gereken bence ya da benim uyguladığım yöntem sürekli kendime bunu hatırlatmak. Sakin ol, o her şey eğlence için. Sakin ol, sen işinle oyuncusun oyun oynamak üzere buradayız. Peki en son tiyatro sahnesinde ne zaman oldu? 2017 galiba 2018 çok, çok oldu. Teessür diye bir oyun oynamıştık. Ve asıl işte böyle tiyatroyu kurduk. Sonra battık. Olmadı, beceremedik. Yani e, sonra kademe kademe ekip İstanbul'a geldi. Sonra benim İstanbul'da başka girişimlerim de oldu. Hı.